Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, Roma dönemine tarihlenen Tykhe heykeli mermerden yapılmıştır. Latince adı Fortuna olan Tykhe, kader tanrıçasıdır. Başında tacı bulunan, sol elinde bir bereket boynuzu taşıyan heykel, onurlandırılmış bir kişi ve Perge şehir tanrıçasıdır. Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, İsa'dan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen mermerden yapılan heykel, iki parça halindeki baş, torso, plintin küçük bir kısmı birleştirilmiştir. Dirsekten itibaren sağ ön kol, sol ön kol, himationun sol omuz üzerinden sarkan ucu, himationun başla omuz arasındaki kısımları, ayakların ön kısımları, burun kırık ve eksiktir. Alında, gözlerde, dudaklarda, çenede, giysi kıvrımlarının çeşitli yerlerinde aşınma vardır. Kulak memelerinde aplikasyon delikleri vardır. Başın üzerinde metal bir parçanın uzantısı yer almaktadır. Heykelin arkası yüzeysel işlenmiştir.